Merhaba arkadaşlar.
Gel.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Efe ile Hümeyra ile e, bardak yarışı yapacağız.
Ama
Bardaktan kule yapacağız. Hadi başlayalım bakalım kim daha tez yapacakmış. Efe mi kazanacak ablasıyla Hümeyra mı kazanacak? Efe biraz küçük diye ablası yardım ediyor ona.
ay direkt.
Haydi bakalım.
Neyse ki ben büyüküm.
Evet, Hümeyra biraz büyük olduğu için. Hadi bakalım.
Ben de büyüdüm.
Evet, benim oğlum da büyük. Heh.
Ben de geçmiş bile.
<laughs>
Ya.
Allah'ım yarabbim, Hümeyra nasıl yapıyor? Bu ne hız Hümeyra?
Ha Efe hızlı ol.
Bu ne hız Hümeyra?
Efe Meyra kazandı.
Evet, son bardaklar. Kim kazanacak? Aa, Hümeyra ile ablası kazandı.
Ben de dedim. Ben de dedim.
Hadi arkasına yapalım.
Hadi bir daha. Oyna bakayım Efe hadi. Nasıl oynuyordun oğlum kazanınca?
Ben de dedim.
Oyun kazanma şeyini oynadı. Dansını yap.
Hadi oyun kazanma şeyini oyna bakalım.
Hadi o, oyna hadi. Oyna.
Oley! Oğlum kazandı. Yes oğluma.
Anne ben de üzülme şeklini yapıyorum.
Hı, hmm, sen de üzülme şeklini yap.
<laughs> Çok üzgünüm. Hadi yenisini.
Hadi bakalım arkasına bir tane daha koyun.
Aa ablam ya. Yalnız bardak kalmış.
Arkadaşlar bugün bunun e, yarışını da yapacağız ama e, videomuzu yarın koyacağız. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yarınki videomuzu görmek için de bildirim zilini açın.
Arkadaşlar ben yanlışlıkla şurayı kırdım.
Evet, Hümeyra uçurdu. Hüme, Efe ikinciyi de
Öyle mi?
Ya.
yaptı.
Evet.
Efe ikinci kuleyi de yaptı.
Ya.
Ablası birazcık Efe, Hümeyra'ya yardım eder misin? Efe'ye ettin ya.
Ben de dedim.
Oy benim paşam ablaya da yardım edermiş.
Başka da yok zaten. Kalmadı bardağımız.
Bardak kalmadı mı?
Hayır.
Neyse bu kadarmış bardaklarımız.
Küçük bir kule oluştu.
Küçük bir kule mi oldu?
Neyse güzel oldu.
Bakalım çok güzel oldu. Oley.
Dans ediyorum.
Hadi dans edin bakalım. <laughs> Senin dans edişini yerim ben.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ablamın kulesi ikili oldu. Hem buralar hem buradan tırmanıyor. Benim kulem bir, bir çift bir büyük oldu.
Evet. Arkadaşlara söyle bakalım kızım, yarınki videomuzu izlesinler.
Arkadaşlar yarınki videomuzu da izleyin.
Bugün çekeceğiz ama yarın koyacağız. Ee, siz izlemeyi unutmayın.
Oturun.